Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine A Y T'den güzel bir soruyla devam ediyoruz. Kar yağmış bir günde oldukça kaygan bir yolda şekildeki virajı araç emniyetli bir şekilde dönüyor. Aynı araç aynı virajı güneşli bir günde kuru bir zeminde dönerken bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar mini bir konu tekrarı yapalım. Şöyle bir virajımız olsun. Arkadaşlar e, aracın virajı alabilmesi için e, virajın sürtünmeli olması gerekir. E, böyle bir şeridimiz, şurada bir arabamız, arabanın kütlesi M kadar olsun. Arkadaşlar virajın dönme noktası O noktası ve yörünge yarıçapı her zaman merkezden dışa doğru gösterilir. R kadar olsun. E, bu arkadaşlar karlı ve kaygan bir zeminde derken tabii ki sürtünme katsayısı K değeri daha küçüktür. Arkadaşlar bu araç V hızıyla giderken aracı etkilenen üç tane kuvvet var. Bir, aşağı doğru M G var, ağırlığı var. İkincisi yüzeyin tepki kuvveti yukarı doğru, onlar birbirini dengeler. Üçüncüsü arkadaşlar aracın viraj alabilmesi için içe doğru olan sürtünme kuvvetidir. O sürtünme kuvveti sayesinde aracımız arkadaşlar virajı alır. İçe doğru sürtünme kuvveti var. Peki sürtünme kuvveti olmasaydı arkadaşlar aracımız arkadaşlar virajı almayıp aynı hız boyunca hareket ederdi. Peki arkadaşlar şimdi burası önemli. E, merkezi denilen kuvvet yoktur arkadaşlar. Kuvvet diyagramında gösterilmez. Merkezi kuvvet içe doğru cisim dönerken ya da çembersel hareket çizerken içe doğru olan kuvvetlerin neti merkezi kuvvettir. Arkadaşlar sürtünme kuvveti sayesinde cisim ya da aracımız viraj alır. Sürtünme kuvveti eşittir arkadaşlar bizim merkezi kuvvetine. Ya ona eşit olmalı ya da ondan büyük olması lazım ki arkadaşlar aracımız e, virajı güvenli biçimde alabilsin. Peki gelelim sürtünme kuvvetinin formülüne. Yatay düzlemde sürtünme kuvveti K N ya da e, K çarpı M G kadardır. Merkezi kuvvetinde formülü M V kare bölü R kadardır. Arkadaşlar buradaki hız arkadaşlar maksimum hız olacak. Hız arkadaşlar kütleye bağlı değil. E, kütleler birbirini götürüyor. E, hız eşittir V kare eşittir K çarpı R çarpı G ya da V eşittir karekök içinde K çarpı R çarpı G meşhur kargo formülü olur. Arkadaşlar buradaki hız tabii ki maksimum hızdır. E, hız arkadaşlar kütleye bağlı değil. Kütleler birbirini götürüyor. Hız sürtünme katsayısına, yörünge yarıçapına, bir de yer çekimesine bağlıdır. Peki arkadaşlar kaygan ve karlı zemin derken K değeri küçüktür. Aynı araç, aynı virajı güneşli bir günde derken K değeri artıyor. Arkadaşlar K değeri artıyorsa tabii ki ondan da doğru orantılı olduğu için hız değerimiz de artar. Buna göre hangileri doğrudur? bir.
Daha büyük bir süratle virajı emniyetli bir şekilde dönebilir. Arkadaşlar hız bunlara bağlıdır. E, K değeri artarsan sürtünme değeri arttığı için e, daha büyük hız değeriyle virajı dönebilir. Birinci ifademiz doğru. iki. Aynı büyüklükteki sürate yani hız değişmemek şartıyla eğer K değeri artırıyorsanız daha küçük bir yörünge çizerek virajı dönebilir. K değeri artıyorsa arkadaşlar R değeri küçülüp hız değeri aynı olabilir. İkinci ifademiz doğru. üç. Araçtaki insan sayısı yeterince artırılırsa karlı yolda daha büyük süratle virajı dönebilir. Arkadaşlar şöyle kütlenin zaten bir önemi yoktu. Kütleler birbirini götürüyordu. Peki arkadaşlar karlı bir zeminde K değeri daha küçük oluyor ya, hız değeri de daha küçük olmalı. Daha büyük bir hızla araç savrulur gider. Üçüncü ifademiz yanlış. Cevap şıkkı bir ve iki B'dir.